Ne yapıyoruz burada? Nasıl bir oyun oynuyorsun bana?
Oyun falan oynamıyorum.
Geri götür beni. Ben de durdum seni dinliyorum. Geri götür beni diyorum.
Bak burası Ömer'in mahallesi. Benim mahallem. Bak şu aşağıda bir açıklık var, görüyor musun?
Bana ne? Bir şey görünmüyor ki zaten.
Orası bizim futbol sahamızdı. Orada top oynardık. Cengiz'le ben orada kan kardeş olduk. Bak bu izin aynısı Cengiz'de de var. Bu sokağın başında ileride Hüseyin abinin atölyesi vardı. 15 yaşında oraya girdim. Ali abinin çırağıydım.
Sen gerçekten senin Ömer olduğuna inanacağını mı zannediyorsun?
Ben sana gerçeği anlatayım. Sen sonra neye inanmak istiyorsan ona inan. Biz ayrılmaz üçlüydük. Cengiz başını belaya sokar, ben kurtarırım, Ali kızar. Sonra şu binanın arkasında bir pastane vardı. Hep beraber oraya gidilir, deliler gibi eğlenir, çok gülerdik.
Allah'ım sen gerçekten dediklerine inanıyorsun.
Eşek kadar adam olmuştuk. Hala pastaneden buraya kadar yarış yapardık. Sonra babam sesimizi duyup dışarı çıkardı.
Baban?
Bu adam. Bu adam benim babam.
Sen.
Mümtaz amca çok geç oldu. Yormayın kendinizi bu kadar. Bırakın sabaha kalsın.
Yorulmam oğlum ben burada. Eller işleyince kafa daha rahat oluyor. <laughs> Bu da çok maharetli ha. <laughs> Hemencik öğreniverdi. <laughs> Elleri... <laughs> Oğlumun elleri gibi.
Nasıl yani Mümtaz amca?
Siz boş verin beni. Ben bugünlerde nereye baksam oğlumu görüyorum. Yaşlılık işte.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi.
Bahar kızım. Eyşan'a tekrar çok geçmiş olsun. Cengiz uslanmaz çocuktu. Ama Ömer'den sonra değişti. İkinci çocuğumuz o bizim. Ezel, gözünü seveyim bir daha ziyarete gidersen beni de götür Mert'le. Sevinir.
Allah'a ısmarladık.
Ezel, bu adam senin baban falan değil. Sen iyi değilsin.
Bu adam benim babam Bahar. Ben mahkemede başına eğişini gördüm onun. Eyşan tanık koltuğunda beni mahkum ettiğinde, yüzüme bakarak yalan söylediğinde babamın benden nasıl utandığını gördüm. Bir babanın çocuğundan vazgeçmesi nasıldır bilir misin?
İyi bilirim.
Sonra hapse attılar beni. Babam bir kere ziyaretime gelmedi. Bir gün kardeşime dedim ki, getirme anneme bir daha. Sen de gelme.
Niye?
Çünkü ölmüştü. Çünkü çok utanıyordu. Çünkü çalmadığım bir paranın yerini söylemediğim için her gün dövüyorlardı beni. Çünkü Ali abi beni ziyarete gelmişti. Yüzüme bakarak beni tehdit etmişti. Eğer bir şey söylersen senin o kör... O kadar aciz olmak ne demek biliyor musun sen?
Evet. Yakından biliyorum. Babamdan biliyorum, senden biliyorum. Bir resmi kafandan atamamak ne demek sen biliyor musun? Neyi konuşuyoruz biz? O resim aklımdan çıkmayacak. Ablamla sen orada. Sen bana ne yaptın sen biliyor musun Ezel?
Bekle var, bitiyor.